Sesimiz çok çıkmaz Sokarız farkında olmaz. Hepsini kafanda kurdun. Sonra kendine sordun. Sakat kaldın belki de bu yüzden. Bir bakmışsın desen oldun. Anlayamadın da anlam veremedin. İnan bana bir sik etki etmedin. Etik olmasan da fark etmez. Kovala inan artık değilsiniz kalemimde. Deneriz her türlüsünü de açtım çünkü no mercy modu vardı içimde her zaman bu kuşku. Kafayı yemesin zaten paradan. Bak kafam yetiyor olsa da bazı işler zaman zaman. Bak özgüven tavan, inancın tamam. Bak işler tamam, sana var inanan. Kendimi anlatmam gerektiğinde yanımda rap vardı. Kafamı dağıtmam gerektiğinde yanımda rap vardı. Kafamda zaten bu planlar hep vardı. Anlayacağın bu bir başlangıç. Zaman geçti farkına varamadım. El alem sordu farkına vardım. Sanırım ağırdı bu yaşam bana karşı. Neden onlar fikirlerime karşı? Neden? Gördüğüm eksik yanlarım neden iki kelam bir şey Silivriye karşı. Neden hayatıma traktörden yavaş? Sevdiğimi söyledim neden negatif cevap verdi? Neden neden dersin aptalın tekiydi. Kolaya kaçsam daha mı iyiydi? Durduramayacaksınız beni saldığınız götünüz derse şimdi. Bunlara göre tabi baş ödeyenleri de anlamadım. Hayat akıp giderken gerizekalı sayısı da arttı. Yolladı beat'i Livień yaptı. Agre oluştu. Böylece buradaki coşku ikili yaptı. Offside tuzağıma düştün. En ufak hatana gittin. En basit şeyin ufuna gittin. Kendimde farklılık hissettim. Livień oluştuğundan beri. Her zaman düşledim. Bu işe başladığımdan beri. Hissettiklerim bana yetti bana 2 sene boyunca. Gördükçe olan aşkım sana artışa geçmekte hala. Kelimelere istersem dizebilirim şimdiki gibi. <laughs> Biliyorum evinin adresini istersem basabilirim biliyorsun değil mi? Olmuş yine tabası seni. Hayatınız yalan vasıflar sizi. Kavga hiç deneme çıkarsın ikinin kırık. Gözüm döndüğü an gelir evini basarım ananın babanın önünde. Olur göte benziyorsun yüzün morarık. Ailenin en büyük hatası seni. Yüzüme karşı konuş. Kaç piç karısını bizimle paylaşma kavat. Ne yap?
Ablanın sikişine. Gerçi iyi sikmişler ki bahsetmişsin. <laughs> Seni öldüresiye dövünce diyecekler iyi sikilmişsin. Adres belli, hodi meydan. Umarım karşıma çıkarsın. Kafanı yumruğumu yersin. Adam dolandırıyorum orada. Boş yere yorma. Gel buraya. Karşıma çıkanların hepsi birbirine farksız. Uzun süredir buluttayım. Ulaşabileceğin tek yalan. Korkuyorsalarım eksiksiz, merak etme. Emanetim, yumruklarım, endişelenme. Evet sensin konu, edeceğim seni kıyma. Boş yere yorma. İt. Gel buraya. Boş yere yorma. Gel buraya. Ruh halim değişiyor aynen <laughs> böyle. Niye tepki verdiniz ki böyle? Psikopatım, şaşırdığınız niye? Değilsiniz umurumda. Değilim normal, gülmüyorum eskisi gibi. Boşsuz malsınız, lütfen gelsinize karşıma. Lütfen. Gidin siz de bana karşı. Ezeceğim senin kafanı. Karşımda dansöz gibi dans etmek sana yakışan tek şey. Trap boş. Devir böyle olmayabilir, ben böyleyim. Free beat zararı çok, yararı az. Livień beatleri tutman garantili, zararı yok, yararı çok. Alttaki kafayı kullanma dedim ama hala onu kullanıyorsun. Neden hala, inan ufak bir fikrim yok. You can always be thinner. Look better.